200, 238 bin mi aldık Mert buradan?
Hayır.
O civarlarda bir şey.
198 bin. 198 bin aldım. Asıl eğlence şimdi başlıyor abi.
Southwest'e doğru gidiyorum ben. Tırpancı sandığına.
Git abi. Ben Mert'le gelirim.
Gerçi amına koyayım. Asıl eğlence şimdi başlıyor diyorum da ben yanında yavrun gibiyim.
Ben Mert'in yanına geçeceğim şimdi.
Evladım.
<laughs> Hayır oğlum. Arda da geliyor, bu da geliyor. Kalın lan geminizde ikiniz de. Ben tekim
Aa,
Enes abi.
burada.
Beyler
ha,
Hayır Enes abi.
istiyorsanız batırayım gemiyi, rahatlayalım.
<laughs> Üçünüz gelin buraya.
ha bu ha bu geliyor mu ya Enes senin yanına?
Hayır Enes abi şey dedi ya, ben çıkıyorum dedi ya hani.
Ben Enes abimle kalıyorum o zaman.
Onun için dedim öyle. Amına koydum ki.
Hayır hayır kalın o gemide kalın oğlum. O geminin mürettebata ihtiyacı var. Bu tek kişilik gemi sürülüyor gene.
Alın.
Mert tak kancayı bize. Mert tak kancayı bize.
Dur abi. Hızlanayım.
Yetişemiyor ki garibim.
Yetişirim lan. Bu ondan daha hızlı. Rüzgara karşı da rüzgara doğru da hızlı.
Yetişemedim.
Ama bot gemisiymiş lan solumuzdaki. Siz kabul ettiniz mi ittifa?
Evet.
Tamam. Ne bu? Benim anlattığım Şahin hikayesine benziyor amına koyayım. Ferrari'nin arkasına takıldı. <laughs>
<laughs> Yol istiyor.
Komutanım. Burada Ferrari ile BMW yarışıyor. Arkadan da Şahin selektör yaparak yol istiyor.
Bize kafalama giriyorsunuz ama şu an.
Koş Arda koş bin. Tamam o öyle kalsın sen bin. Geldi bizimki.
Aman da mı Jack Sparrow oldu be? Mert götüne girecek koşuyor.
Oğlum altından geçiyor. Altından geçti amına koyayım. Size geliyor bu. Size taktı kafayı.
Geleceği varsa götten yiyeceği de var. Mert de geride.
Mert sana geçirecek ama.
Mert şimdi sana takıldı galiba güzel kardeşim.
Bana değil, bana değil. Benim altından geçip size geliyor oğlum.
Sen arkana bir bak istersen.
Arkanda şu an ama.
Değil. İmkansız.
Soluna bak. Geliyor battı.
Bak beni bıraktı.
Biz de bıraktık. Bakıyor. Siktir oldu.
Bakalım Mert cidden rüzgar arkamızdayken bizi geçebiliyor mu?
Aa fırtına var ya.
Merak ettim şu an.
Geçebilir.
Hayır.
Geçebiliyor.
Geçemez.
Geçemiyorum.
Geçemez yavrum. 3 yelken bu.
En hızlı gemi şey rüzgara doğru, rüzgar arkandayken geçemem.
Arkamı
Rüzgar önünüzdeyken sadece şeyi geçebiliyorum, bunu geçebiliyorum. Orta gemi geçemiyorum mesela. Biz nereye gidiyoruz?
Orta gemi de seni geçemez.
Biz nereye gidiyoruz?
Bak şurada parlayan ışık var, görüyor musun?
Ha.
Oraya doğru gidiyoruz.
Lan kendi gemimden nasıl düştüm ben?
Allah kahretsin.
Megalodon abi nereye gidiyorsun kardeş?
Senin gemi
Aa geliyor.
Çarpmaz inşallah bir yere, gidiyordur öyle.
Bak bize geliyor Enes abi. Ben buna sıkarım.
Ya dur amına koyacağım şimdi senin. Bu da sebep arıyor amına koyayım, savaş sebebi.
lan, senin gemi bayağı arkada kaldı.
<laughs>
Ha.
Kayaya doğru gidiyor. Sana biz kazan.
Ne oldu şimdi? He.
Size ne oldu lan?
Lan bir şey de yok.
Şıp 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 şıp. Enes abi amına koyayım hayatında ilk defa direksiyonu bırakacaktı o.
Ne oldu oğlum, ben bir şey yapmadım.
Dedi, bir şey yapmadım işte bu sefer. İlginç olan o.
Ananı sikeyim, kafalama gireceğim size. Ben takip ediyorum sizi.
Oğlum biz neye çarpıyoruz? Alo.
Gidip bakayım abi aşağı denizin altına.
Baktım yok. Hiçbir şey yok.
Lan biri var gemide. Aşağı suda. Kim bu?
Kaptan.
Enes abi. <laughs> Salak.
Ha, buyurun.
Misafir. <laughs> Misafir.
Ananı sikeyim.
Selamünaleyküm kaptan. Beni şöyle sağda köşede şu gemi.
Ah, alt telefonum kapalıydı. Sen gördün mü kendinde onu?
Neyi?
Megalodon zıpladı senin dibinde.
Arkadaşlar nereye gidiyor? Yani hangi yere Enes abi? Söyle de bir.
Düz devam hocam.
100 lira amına koyayım. Ada var.
Bak ışık var, <laughs> ışık. Bak ışık çıkıyor yukarı doğru, gördün mü? LGBT bayrağı gibi yukarı ışık çıkıyor. Oraya doğru gideceğiz.
Şeyin gemisine hoş geldin. Ya adamın adını nasıl unuttum ben ya.
Ya kaptan bilmem ne.
Davy Jones.
Ha, Davy Jones'un gemisine hoş geldin Jack Sparrow.
Yalnız bu çok ufak.
Ölümden korkar mısın? Benim dur bir dakika, Lazia diye Lazia gibi oldu benimki amına koyayım.
<laughs>
Orhan! <laughs> Ölümden korkar mısın?
Hayır Orhan değil.
Gel gel şunda dümeni tut da bari, yabancı dümen tutmadım demezsin. <laughs>
He.
Bak kaza yaptılar bunlar.
Kör bu. Bu kör. Buna dümen verilmez.
Oo batırıyorum.
Enes abi sen şu gemine git de artık.
İşte o yüzden yetişmem lazım. Şu yelkenleri bir ayarlasa şunlara yetişeyim. Bunlar yelken de ayarlayamıyor.
Ayarlayayım.
Amına koyayım göremiyorum ki.
Ayarladım abi. Olmadı Enes abi.
Enes abi. Çapayı indirdim. Gel abi buraya sen.
İşe yaramıyor.
Enes abi olmadı, kendi aramızda savaşırız.
Çapayı kaldırın. Çapayı kaldırın, geldim ben.
Aşağıyı temizlemeye çalışıyorum abi. Aşağısı delik deşik.
Yok burada.
Uf, nasıl durduk ama. Tam yanına. Şu çapayı indiriyorsun ya Enes abi. Şeylerde mesela Davy Jones'ta çapayı indirdiklerinde amına koyayım kraken çıkıyordu.
Kraken.
Keşke bunda da öyle olsa. Lan şu karşıda gemi mi var? İnsani gemi mi o? İnsani gemi ne?
İnsan.
Hı hı.
İnsani yardım gemisi kardeşim.
Yok.
Nerede?
Bak sağ önümüzde kalıyor birazcık.
Selamünaleyküm.
Ne oldu lan?
4 kişilik gibi.
Girer miyiz?
Hem de ne gireriz.
Ama bizi bir sikerler ortaya gelirse şu var ya.
Mert, ne haber?
Vallahi siz 3 kişisiniz. Bir adam daha bulunsaydı çok güzel olurdu. İyi yavrum.
Bir kişi daha gelir iyiydi.
Yapma manyaklık. Bak ki savaşa gireceğiz şimdi.
Yok lan. Yanlış şey aldım.
Git kendi gemine yürü. Savaşa gireceğiz şimdi koş. Yaklaştırıyor mu ucunu? Atla şeye.
Hadi gittim ben. <laughs> Atladığım yere bak amına koyayım
Gerisi baktılar.
Enes abi sizin mürettebatı bıraktım ben gidiyorum, görüşürüz.
Taksi pezevenk.
ya. Sen nasıl sıkacaksın canım?
Deniz taksi.
Beni bıraktın da.
Ben mi?
Ha.
Ben tekim oğlum, manyak mısın? Bu tek kişilik değil mi amına koyayım? Ben sıkarım bundan.
Deniz taksi dedim ben ama bana demedin galiba.
Deniz taksi.
Über. <laughs>
Uber değil bu şey.
Mert arkandan bir şey çıkıyor ama.
Aa, Mert ne geliyor?
İnşallah bana çıkmamıştır.
Sana çıktı geri döndü.
<laughs> Mert de göster.
Bu süper Enes abi. Neden? Su altı taksi. <laughs>
Adamları göremiyorum bu arada.
Abi bu bize vuracak arkadan geliyor.
Evet size geliyor abi şu an adam.
Yo, bizi geçti bu.
Evet geldi size. Önümüzde hileci gemi mi var amına koyayım, görünmez gemi. İbineler çok hızlı gittiniz amına koyayım, azıcık yavaş.
<laughs> Megalodon tutalım.
<laughs>
Abi bokunu yiyeyim, çekil önümden abi. Bizimkine yetişmeye çalışıyorum.
Oğlum çapa atsana Megalodon'a.
O bize geliyor zaten.
Aha tuttum lan.
Onu mu tuttun?
Evet. Bas.
Bas, bas oğlum bas.
Daha da yavaşladı.
<laughs> Abi döndü çok iyi abi.
Ananı sikeyim senin ben. Sen niye yavaşlıyorsun ya? Bassana oğlum.
Döndü.
Bu arada adamları kaybettik beyler.
Gemi nerede?
Şu adanın arkasındalar herhalde.
Çök çök çök.
Abi adamın arkasındalar. Mert bu seni sikecek ha.
Nerede çıktı pezevenk?
Size saldırıyor oğlum. Bana değil. Bana değil.
Oğlum tam ortamızda zıpladı.
Nerede çıktı? Ben onu göremiyorum.
Atan.
<laughs>
<laughs>
Mert neredesin? Göremiyorum.
Ya amına koydum ya, yavşağı yüzünden yavaşladım, geliyorum. Orospu çocuk gemiden büyüksün, bulaşma bana. Git boyuma bir tane şey gönder.
Cemile.
Megalodon gönder, yavrunu gönder bana.
Abi tam karşımızda.
Aha. Bunu yanlama alırız Enes abi bu yavşağı.
Mert de bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
O bize doğru dönüyor.
Enes abi hakikaten sana sinir olman için böyle şey oluyormuş ya.
Ya aman be.
Aa kaçıyor.
Yani direksiyonu bırakıyor. Şu an hiç direksiyona durmuyor herif.
Botmuş be.
Bot muymuş?
Yo değil. Değil.
Bot değil değil. Bize
Değildir abi.
Para vermiş adam.
doğru döndü.
Bakayım.
Abi yelkenler ayarlanacak.
Savaş yelkenlerini açın.
Aa 3 kişilik mi bu gemi? Yo 4 kişilik.
4-4.
Biz ama
Tamam abi, biz de 4 kişiyiz. Onlar da 4 kişi. Bizim tek avantajımız <laughs> iki gemi olmamız.
İki gemi.
Şu
<laughs>
Bunlar az önceki adamlar olmasın?
Abilide söylesen abi
Mert
Mert.
Bu bizi kovalayan adamlardı lan.
yelken mi ayarlasan?
Daisy aynen. Bunlar onlar.
Hı.
Salalım mı lan? Bunlar bizi salmıştı.
Kır abi. Kır abi.
Ne yapacağız? Kendi aramızda mı savaşacak o zaman abi?
He.
Yarayı. Ne oluyor lan?
Değil, bir açık deniz seç. Orada savaşalım kendi aramızda.
Tamam. Dur.
Ha baktık onlar bize yöneliyor. Sizi sıkarlar falan, gelir sıkarız.
Ya niye sıkıyorsun durduk yere ya?
Beni de fırlat bari.
Abi yanımda şey var. Bot gemisi var.
Abi zaten savaşacağız demedik mi?
Beni de fırlat bari diyorum.
Ya adamlar bizi salmış adamlar. Biz niye adamlarla savaşıyoruz?
Benim ben ayarlayacağım.
Aynen. Hazinemiz varken sallılardı bize ya.
O yüzden
Biz öyleyiz oğlum Enes abiyle. Vicdanlı korsanlarız biz amına koyayım.
Hayır yani adamlar bizi
Ha, vicdan.
Korsan değilsiniz yani.
salmış. Adamlar bize insanlık yapmış, salmış. Biz niye salmıyoruz adamı?
Abi 4 tane beyaz şey attıktan sonra saldılar. Mert batıyor abi. Ananı sikeyim gene geldim.
İki seviye. Bu iki seviye.
Yine
Ah. Hadi botla kapışak bari. Gel lan buraya.